Evet sayın seyirciler, Toros Tarım sponsorluğundaki Antalya Tarım Fuarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi Kaan Basmacıoğlu, KoyTV ekranlarına yakından tanıdığınız Basmacıoğlu firmasının Antalya'daki bayisi Çalışkanlar Tarım Ticaret'te Abdullah Çalışkan Bey ile beraberiz. Abdullah Bey ile hem fuara konuşacağız hem Basmacıoğlu'nu konuşacağız. Basmacıoğlu'nun ürünlerine Antalya'daki bu bölgedeki ilgi alakayı konuşacağız. Abdullah Bey, öncelikle fuar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çalışkanlar olarak Basmacıoğlu'nun dışında bir bayiniz, bir ürününüz var mı? sadece
Yok, herhangi bir bayimiz yok. Sadece Basmacıoğlu ile çalışıyoruz. Kaan olarak çalışıyoruz. Çiftçimizden gelen zaten yani tercihler Kaan'dır. Hani o yüzden başka markayla ürünle çalışmıyoruz.
Peki bu bölgede Kaan'a olan ilgi alaka nasıl? Yani siz bir bayi olarak işin içindesiniz. Direkt çiftçiyle muhatap olan kişisiniz. Ürün alanların memnuniyeti veya şikayetleri var mı? Basmacıoğlu Kaan'ın bu bölgedeki durumu nedir?
Ya şikayet illaki şikayetler oluyor. O da hani Ya daha iyi olsun diye.
Daha iyi olsun diye.
Örnek vereyim. Bu yeni bir ürün Kaan A100. En çok talep, yani yoğun talep olduğu bir ürün. Dün bir müşterim geldi. Kendisinin söylediği hidrolik kaldırmalı bir sistem var. Traktörlerde olan bu rotatörün kaydırmalı sistemleri var, pistonlu. Bu da olsun dedi.
Yani bu şikayetten ziyade bir istek.
Yani bunu neden yapmadılar gibisinden söyledi. Yani bunun gibi şikayetler, yani istekler var ama talep çok fazla. Hani memnuniyet çok fazla. Kalite zaten kalite müşterilerimiz, hani çiftçilerimiz fazlasıyla biliyorlar. Hani bilhassa pulverizatörlerde, yani ilaçlama makineleri diyeyim. Onlar da memnuniyetimiz çok sağlam memnuniyetimiz var yani. Geri dönüşleri çok güzel.
Peki sizin fuardan beklentileriniz nasıl? Nasıl gidiyor fuar?
Fuar çok iyi gidiyor. Yoğun taleplerimiz yani yoğun geçiyor, öyle söyleyeyim. Yani müşterilerimiz desteklerini esirgemiyorlar. Güzel bir fuar geçiyor.
Peki ben teşekkür ediyoruz katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sayın seyirciler, Kaan Basmacıoğlu'nun standındaydık. KoyTV ekranlarına yakından tanıdığınız özellikle A101 Arıza diye bizim reklamlarını çektiğimiz ve bize dönen ürünün de başındayız. Bu ürüne olan ilgi alakadan da bahsetti Kaan'ın Antalya'daki bayisi. Toros Tarım sponsorluğundaki yayınlarımıza devam edeceğiz.